Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda basık bisiklet için direksiyonu en alt seviyeye nasıl indirebiliriz? Sizlere onu göstereceğim. Eski halini görüyorsunuz arkadaşlar direksiyonun. Ve hemen işlemimize başlıyorum. Elimde görmüş olduğunuz bu direksiyon boğazı sayesinde arkadaşlar basık bisikletimizin direksiyonunu en alt seviyeye indireceğiz ve hemen işlemime başlıyorum. Nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle elciğimi alıyorum arkadaşlar. Elciğimi söküyorum. Elciğimi çıkardım ilk olarak. Sonra elimde görmüş olduğunuz küçük alyanla vites kolumu sökeceğim. Sadece bu tarafı boşaltacağım. Diğer taraf kalacak. Yani şu vites kolu ve fren kolu. Çünkü şu aradan doğru direksiyonumuzu çıkaracağız. Sonrasında 5 alyanımızla fren kolunu da söktükten sonra 13 anahtarımla şurayı boşaltıp direksiyonumu sökeceğim. Evet. Bu işlem tamamdır arkadaşlar. 12-13 anahtarımla şu görmüş olduğunuz vidayı söküp direksiyonu o taraftan alacağım ve sonrasında şu görmüş olduğunuz boğazı çıkarıp diğer elimde gösterdiğim boğazı takacağım. Peki bu boğazı ne kadar verdik arkadaşlar? Bunu yaklaşık olarak 25 liraya aldık bisikletçiden. İnternet üzerinde var mıdır bilemiyorum. 13 anahtarımı alıp görmüş olduğunuz vidayı boşaltıyorum arkadaşlar. Evet. Yeterince boşalttık. Sonrasında direksiyonumu bu taraftan çıkarmaya çalışacağım. Tabii bizi bayağı bir zorluyor arkadaşlar. Evet. Kablo yetişmeyebilir. Kablo yetişmezse şu şekilde çevireceğiz ve gördüğünüz gibi direksiyonumu aldım arkadaşlar. Sonrasında alt alyanımı kullanarak boğazımı sökeceğim. Bayağı bir sert sıkmışık. Evet. Çekiç yardımıyla vurduğumda boğazım rahat çıkacaktır. Bunu çıkartıp az önce gösterdiğim 25 liraya aldığımız boğazı takacağız arkadaşlar. Bu bisikletin üzerindeki boğaz. Bunu söktük. Takacağımız olan bu boğaz arkadaşlar. Hemen takıyorum. Ve bunu en alt seviyeye indireceğim arkadaşlar. Çekiçle vurarak en alt seviyeye indirmek. Düzlüğüne bakıyorum arkadaşlar. Şu anda tam düz şekilde. 13 anahtarımla şu görmüş olduğunuz az önce altı alyan kullandığımız yeri sıkacağım. Ve sonrasında işlemime devam edeceğim.
Boğazımı da sıktıktan sonra arkadaşlar bunu tam anlamıyla sıkıyorum. Ve direksiyonumu tekrar çıkardığım yerden yerine takıyorum arkadaşlar. Bu sefer farklı olarak ne uygulayacağız? Size hemen onu göstereceğim arkadaşlar. Şurayı biraz açmamız gerekiyor. Çekiçle bu taraftan vurdukça bunu şu görmüş olduğunuz beyaz yeri tam geçireceğim arkadaşlar yerine. Elle geçmediği için çekiçle vuruyorum bu taraftan. Evet, tam yerine geçirdik. Farklı olarak ne yapacağız arkadaşlar? Bakın, bunu en alt seviyede bu şekilde uygulayacağız. Bu şekilde duracak direksiyonumuz arkadaşlar. Hemen şu görmüş olduğunuz fren kolumu ve vites kolumu çevireceğim. Basık bisiklette direksiyonun en alt şekilde durma çözümü arkadaşlar diyebilirim bu video. İşlem bittiğinde gerçekten harika olduğunu göreceksiniz. Hemen bu fren kolumu takıyorum. Vites kolumu takıyorum ardından ve elcimi takıp vidaları sıktıktan sonra işlemimi sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en alt seviyeye indirdik direksiyonu. Yakından gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en alt konumda oldu direksiyonumuz. Sadece şu boğazı kullanıp direksiyonu ters çevirerek direksiyonumuzun en basık konuma getirilmesini sağladık. Basık bisikletlerde bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla basık bisiklet ve tamir videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.